Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir bulmaca etkinliği çözmeye çalışalım. Üretilen ürünlerin market, pazar gibi yerlere pazarlanmasına pazarlama deniliyor. Gördüğünüz gibi hiçbiri uymuyor. 3 tane cevabın. Dolayısıyla A'yı eliyoruz. B'ye baktığımızda yeni bir mal veya hizmet meydana getirmek, buna üretim diyoruz. Bir ürünün işlem görmemiş ilk haline ham madde denilir. Üretilmiş haline ise mamul madde deniliyor. Üretilen ürünlerin kullanıp harcanmasına ise tüketim deniliyor. Bu durumda gördüğünüz gibi A seçeneğini karşılayan bir ifade yok. Dolayısıyla cevap Adana.